Hiç beyaz çikolatanın gerçekten çikolata olup olmadığını düşündünüz mü? Çoğu insan bunu fark etmese de beyaz çikolata aslında teknik olarak çikolata değildir. Çikolatanın gerçek tadı kakao çekirdeklerinin katı kısmından gelir. Ama beyaz çikolata bu katı kısmı içermez. Yalnızca kakao yağı, süt ve şekerden yapılır. Bu yüzden tadı klasik çikolatadan çok daha farklıdır. Beyaz çikolatanın pürüzsüz ve kremsi yapısı onu özellikle tatlılarda popüler hale getiriyor. Özellikle pasta süslemelerinde ya da sıcak içeceklerde tercih ediliyor. Ama bir dahaki sefere beyaz çikolata yerken onun aslında klasik çikolatanın bir alternatifi olduğunu hatırlayın. Yine de beyaz çikolata hala çok lezzetli ve tatlı krizlerinin vazgeçilmezi. Peki sizin favoriniz klasik çikolata mı yoksa beyaz çikolata mı? Bu ilginç bilgi hoşunuza gittiyse daha fazlası için bizi takip edin.